Arkadaşlar selam. Bugün oğlum ile beraber Noel Baba şans blokları açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün babamı Noel Baba şans bloklarında yeneceğim.
Aynen arkadaşlar. Noel Baba şans blokları arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar tatlı ya. Kardan adama nasıl sarılmış.
Harbiden baba ya. Valla var ya, anneme sarıldın gibi ha sen.
Aynen aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce kim kazanacak? Yorumlarda yazın. Oğlum beni yenebilecek misin?
Tabii yeneceğim baba, en şanslı insan benim. Adı üstü Noel Baba şans blokları.
Harbiden harbiden. Neyse hadi bakalım kırmaya başlayalım. İlk önce oğlum gel bakalım kır bakalım.
Kıyıyorum baba. Kırayım şöyle. Hop kıralım bakalım. Aa, sandık çıktı.
Bakayım oğlum ben de. <gasps> Oo, çok güzel eşyalar çıktı buna.
Baba benim bak golden apple'ım var.
Yeme oğlum yeme, niye yiyorsun? Kapışacağız ya.
Aa, doğru.
Yedim bak hepsini. <laughs> Açalım bakalım. Oo, Lucky Bomb çıktı.
Ya baba çok şanslısın ya.
Tabii şanslıyım oğlum, tabii şanslıyım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Kır bakalım oğlum.
Kırıyorum baba. Oo baba zırh çıktı bana, bak deli zırh.
<laughs> Kötü şey çıktı sana. Ama arkadaşlar benim zırhım yok. Aha bu ne böyle? Müzik sesi çıktı, çöp çıktı ya. Bu ne arkadaşlar ya? Oğlum hazır çıkıyor, bana bu ne çıkıyor?
Kırıyorum baba.
Kır bakalım oğlum.
Aa, kitap çıktı baba, çöp ya.
Hadi hadi oğlum devam et devam et şöyle. Aa, bana da kötü çıktı. Devam et oğlum devam et, kır bakalım.
Kırıyorum baba. Ne çıkacak bakalım bana? <gasps> Baba hem Lucky Bow çıktı hem Lucky Kılıç çıktı. <laughs>
Yenildim arkadaşlar ya. Ah, bu ne böyle? Bana da çıkıyor bu ne ya? Of arkadaşlar öldüm ya. Neyse oğlum devam ediyoruz. Hadi gel bakalım, gel gel takip et beni. Neyse arkadaşlar hızlıca gidelim bakalım şöyle. Yemin ederim var ya oğlum kadar şanslı insan görmedim. Lan senin kafa var.
Harbiden baba sinek kafa var.
Gel gel oğlum gel, burada burada. Şunun tipine bakın. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oğlum ver onları.
Ay baba ya, veriyorum al al.
Ver oğlum yemekleri ver. Allah'ım yarabbim bütün yemekleri aldı ya. Heh, aç bakalım oğlum.
Açıyorum baba.
Aç bakalım oğlum, aç aç aç. Belki kötü çıkar. Hadi kötü hadi kötü hadi kötü. Of ya. Elmas çıktı.
<laughs> Baba sinek kafayı da öldüreceğim, seni de öldüreceğim.
Hadi bakalım oğlum hadi bakalım. Daha var ya şansım. Bu ne lan böyle? Para çıkara bak ya. Bu ne ya? Of ya. Öldüm arkadaşlar. Neyse. Sandıkta şey vardı. Savunma vardı. Bari bununla vururum arkadaşlar. Kendimi korurum.
Baba sen niye bu kadar şanslısın?
Ne bileyim oğlum valla. Senin şansın daha fazlaymış. Bana hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Neyse devam edelim şöyle. Uy, 6 tane çıktı arkadaşlar. Allah.
<laughs> Baba öldüm ben.
<laughs> Oğlum ölmüş arkadaşlar. Şöyle. Allah, bu ne lan böyle? Yaratık çıktı. Şöyle arkadaşlar açmaya devam edelim. Böyle. Böyle. Of of of. Çok güzel eşyalar çıkmaya başladı arkadaşlar bana. Oha. Teleport çıktı.
Baba hile yapma.
Hile yapmıyorum oğlum ben ya. Sen hile yapmasın. Şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Tamamdır. Öldürdük arkadaşlar yaratığı. Şöyle atayım bakalım şundan bir tane. Attım. Oh elmas çıktı. Elmas çıktı.
Ya baba alabilir miyim?
Alamazsın oğlum. Hemen arkadaşlar benim burada çıkmam lazım. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Uf arkadaşlar. Acilen kurtulmam lazım.
Seni kurtarayım mı baba?
Kurtar oğlum beni, kurtar buradan. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ya? Şurayı kırmam lazım bir dakika. Burayı kırarsam çıkarım.
Tamam baba kurtuldun işte.
Aynen oğlum, kurtuldum. Hemen arkadaşlar şu elimdeki eşyaları bırakayım da kendime güzel bir arkadaşlar şu elmasları toplayayım. Böyle şu da kırılsın. Kırıl lan artık, kırıl.
Hadi baba ben kıracağım ya.
Hadi oğlum, tamam tamam kıracağım, bekle dur. Hemen şunları alayım ben. Allah yaratık var burada, öldür şunu oğlum. Öldür. Geber lan, geber lan. Öldürdü, tamamdır. Allah az kalsın öldürüyordu beni.
<laughs> Baba var ya çok korkaksın ha.
Ne korku oğlum ya. Sen benden de korkaksın. Hemen elmaslarımızı aldık arkadaşlar, tamamdır. Her şeyimi aldım. Sıra sende oğlum, kır bakalım.
Kıyıyor baba.
Kır oğlum, kır kır kır. Tamamdır. Ne çıktı?
Baba bilmiyorum ki valla böyle bir şey çıktı.
Ha iyi iyi oğlum, iyi iyi. Vallahi ben senden şu an birazcık güçlü gibiyim. Şöyle gereksiz eşyalarımızı atalım arkadaşlar. Tamamdır, bunları atıyorum şöyle at at at, tamamdır. Allah yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Of ya. Yanlış eşya yaptım yanlışlıkla. Şöyle hemen yeniden arkadaşlar atalım bunları. Hop tamamdır, attım arkadaşlar. Oo, elmas geldi.
Baba ya. Uf ya elmaslar hepsi sana çıktı.
Of oğlum, tabii bana çıkacak. Hemen arkadaşlar devam edelim. Kır bakalım oğlum.
Aa cadı çıktı. Geber lan cadı.
Öldür oğlum, öldür öldür. Hatta yardım edeyim sana.
Oha baba sen benden. Oha hile yapıyorum baba baba bak. Oha baba bak ok atıyorum ok atıyorum.
Harbiden oğlum, ok atıyorsun. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Aa, zombi kafası çıktı. Aa, artık ben zombiyim. Zombi adam olacağım. Gel buraya oğlum.
Aa zombi.
<laughs> Şimdi devam edelim arkadaşlar, sıra bende. Oo, oğlum bana bak şimdi.
Baba sana bir üstü çıktı.
Harbiden oğlum. 600 lira oldum ben, 600 lira. Hadi bakalım oğlum, devam edelim. Sen bana bir tane vur, ben de sana bir tane vurayım mı?
Olur baba.
Hadi oğlum hadi hadi, sen bana bir tane vur. He. Kılıçla vur, kılıçla vur. He. Şimdi sıra bende oğlum. Al bakalım bunu.
Baba sen ne kaçıyorsun?
Tabii tek atıyorum oğlum. Çünkü ben çok güçlendim. Artık eskisi gibi değilim.
Baba iyi de var ya. Sen o kılıcı nereden aldın?
Şans bloklarından çıktı oğlum. Noel Baba şans blokları güçlüymüş.
He. Tamam baba devam edelim.
Hadi oğlum hızlı ol, hızlı ol. Hemen hızlıca kır böyle. Böyle kıralım arkadaşlar. Aa, öldüm vallahi ya. Kötü eşya çıktı arkadaşlar bana.
Baba bana zincirde çıktı.
<laughs> Güzel eşya çıkmış. Hadi ben atlıyoruz arkadaşlar. Atladım ben, atladım atladım atladım. Hop atladım, tamamdır. Şimdi kırmaya devam edelim. Aa, bu ne lan böyle? Hadi elmas, hadi elmas. Allah! Kaç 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 kaç.
Baba ne yaptın ya? Öldüm baba ya.
<laughs> Oğlumuz öldü arkadaşlar. Neyse devam edelim biz kırmaya. Oo, elmas kask çıktı güzel arkadaşlar. Bu elmas kaskı giyerim ben şimdi. Şöyle gireyim.
Baba geldim.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Kırmaya devam et. Daha çok kıracağımız şans bloğu var. Oo. Arkadaşlar kılıç çıktı. Bunları oğluma oyun başı fırlatırım. O da ölür arkadaşlar. Hop şöyle oh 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 XP'lere bak.
<laughs> Ben de çaldım.
Niye çalıyorsun oğlum? Ben de senin yemekleri çalarım. <laughs>
Oh baba ya.
Of oğlum bana ne? Sen benim yemek şeylerimi çaldın, ben de senin onları çaldım, Allah Allah, ne olmuş? Of, eniştenim o da çıktı arkadaşlar. Oğlum sen her türlü kaybettin.
Nereden biliyorsun baba? Göreceğiz bakalım. Elmas setimi yapayım da görsen.
Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar kırmaya devam edelim. Hop bir şey çıkmadı ya. Sandıklara bakayım bir. Sandıklarda sınırsız ok var. Şunu alayım arkadaşlar. Bir tane ok kaldı. Hadi oğlum tırman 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 tırman. Daha gideceğimiz çok yer var.
Tamam baba, geliyorum geliyorum.
Hadi oğlum gel gel gel. Tırmanıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. En son kim tırmanacak? Hadi bakalım belirleyeceğiz şimdi. Şöyle atlayalım buraya. Buraya atladım. Buradan böyle. Hop Allah. Düştüm valla.
<laughs> Noob Bay Doktor.
Bay Doktor mu? Abi şey mi izliyorsun lan sen?
He izliyorum. Sana böyle diyor. Ben de Noob Sakar diyeceğim. Noob Bay Doktor dedim yanlışlıkla.
Diyeceğim tabii. Artık sen neyim biliyor musun ben? Bay Doktor'um. Bana Bay Doktor de.
Tamam Bay Doktor.
Ya oğlum şaka yapıyorum değil mi ya?
Ya baba dalga mı geçiyorsun ya?
Tamam oğlum özür dilerim özür dilerim. Sakar desen. Böyle hop. Hop böyle.
Noob baba, Noob baba.
<laughs> İyi bak bu iyiymiş ha. Böyle of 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 eşyalara bak. Bütün eşyaları verelim de sen alama. Şöyle alalım arkadaşlar. Hop tamam bunları da aldım. Of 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 elmas eşya da var. Tamam bunu da aldım.
Hepsini al baba.
Alacağım oğlum alacağım. Sana sadece şans bloklarını bıraktım. Bunları sen açarsın artık. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Şimdi eltramı takacağım ve diğer yere gideceğim.
Baba beni de bekle.
Tamam oğlum hadi gel gel gel. Hızlıca arkadaşlar şu eltralarımızı alalım. Tamamdır. Şimdi çıkartayım şunu bir. Taktım arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Hop arkadaşlar uçtum ben. Böyle işte geçtim ve ben. Hop geçtim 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 geçtim. Hepsinden geçtim güzel.
Ben de geliyorum.
Hadi gel oğlum gel gel bekliyorum seni. Oğlumuzu izleyelim arkadaşlar. Nerede kaldı bu ya? Şu adam acaba? Neredesin oğlum?
Geliyorum baba.
Gel oğlum gel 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 gel. İzliyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Geliyor. Hadi bakalım. Neredesin?
Geliyorum baba, geliyorum ya.
Hadi oğlum hadi oğlum. Vallahi arkadaşlar bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor. Neyse bana ne ya gelmiyorsa. Ben kırmaya devam edeyim arkadaşlar. Belki güzel eşya çıkar. Yes be. Kılıcımız oldu. Lucky Sword arkadaşlar.
Geldim geldim.
Hoş geldin hoş geldin. Hemen arkadaşlar şöyle şunu çıkartalım. Hemen zırhımızı giyelim. Tamamdır. Şimdi kırmaya devam edelim diyecektim. Beni niye kırıyorsun oğlum ya?
Baba yanlışlıkla kırdım.
Yalan atma oğlum yalan atma. Yanlışlıkla falan kırmadı. Ben kıracağım bırak onu. Heh, ben kırdım Allah kaç. <laughs>
Baba var ya, sen hiç şanslı insan değilsin ya. Şanslısın.
Sana ne oğlum Allah Allah şanslısın. Sen kırmaya devam etsene. Şöyle arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Allah kaç.
Baba.
<laughs> Yine öldü arkadaşlar. Vallahi geberttik bu sefer. Neyse devam edelim. Oo, bıçak buldum. Güzel. Bıçakları fırlatırım arkadaşlar. Yüzüne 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 yüzüne. Bu ne lan böyle? Ne oluyor bunda? Atalım bakalım. Neyse oğlum ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Nereye Gidiyorsun.
Hadi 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 görüşürüz. Ben de elmas var, zırh yapacağım kendime. Hadi bakalım. Zıplayalım. Hadi hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar bu niye gitmiyor oraya kadar? Allah. Oraya kadar gidemiyorsam ben de arkadaşlar tabii ki ne yaparım? Bu elimdeki şey yapacağım arkadaşlar. Uçacağım bununla. Uçalım bakalım. Şöyle hoppala. Süper. Vallahi arkadaşlar çok seviyorum ben bu uçma şeyini ya. Neyse şöyle yavaş yavaş uçalım da. Bari şuraya konalım arkadaşlar. Oh, son anda kondum. Neredesin oğlum?
Geliyorum.
Hadi gel gel gel, seni bekliyorum ben. Nerede arkadaşlar bu? Aa, bana TP attı. Geçemedin değil mi oğlum? Geçemedin. Neyse arkadaşlar, geçemediyse sorun yok. Lan ne yaptın lan, ne yaptın? Of oğlum, öldürdün beni ya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Popona vuracağım lan, popona vuracağım lan, gel buraya. Gel buraya gel, popona vurayım da görsen.
Uyuma uyuma.
Gel buraya gel. Al lan sana şunu. Bir daha yapacak mı?
Yapmayacağım valla yapmayacağım.
Tamam geç sen yerine, geç lan şöyle odana. Allah Allah. Kapışacağız sana daha. Hızlıca arkadaşlar gidelim şöyle. Eşyalarımızı hemen şöyle arkadaşlar yapalım. Tamamdır. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi zırhlarımı yaptım. Çok güzel elmas setim oldu. Tamamdır. Her şeyim hazır arkadaşlar benim. Hızlıca şu elimizdeki potları da basalım. Oğlum gitmeden önce potlarını basmayı unutma. Şöyle arkadaşlar basalım. Bas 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 bas. Hop hepsini bastım. Ne oluyor lan? Duman altı oldu burası. Yemin ederim var ya. Aha, görünmez oldum. Vallahi görünmez oldum. Süper süper süper. Şunları da atalım. Tamamdır. Bütün eşyalarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi hızlıca şöyle golden apple'larımızı alalım. Şöyle elimizdeki iksir kullanmak yasak. İksirini kullanıyor mu?
Kullanıyorum.
Hadi hadi hadi. Fazla zamanımız yok. Aramaya geldik. Hadi bakalım oğlum, hazır mısın?
Baba sende elmas var.
Elmasları var. Sen niye yapmadın?
Nasıl yapılıyor?
Elması yok mu?
Var.
He, onları da yapacaksın. Gel oğlum gel. Şöyle elmastan sana zırh yapalım. Şöyle arkadaşlar. Hemen. Bu şekil. Hop, al bakalım burada elmasını yap.
Tamam yapıyorum.
Hadi yap yap, bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir bu arada. Videomuzu beğendiyseniz sizlerden bu videoya 500 like bekliyoruz. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Sizlere güveniyorum. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kapışmayı bekleyelim.
Hazırım baba.
Hadi bakalım oğlum, kapışalım o zaman.
Hadi hadi hadi. Gidelim bir de bakalım.
Hadi oğlum, içiyorum ben iksirlerimi. İçtim. Gel lan oğlum, gel gel. Ben yumrukla kapışacağım.
Gel lan baba.
Kapışalım bakalım. Geber lan geber lan. Yumrukla öldüreceğim lan seni. Geber lan. Geber lan, gel lan buraya. Yumruk kafana vuracağım. Kafana vuracağım lan. Geber lan geber lan.
<laughs> Baba ya. Yumrukla öldürüyor beni. Hile var.
Hile yok oğlum. Çok güçlüyüm ben, çok güçlüyüm. Al bu zırhları bak, ben seni zırhsız öldürürüm. <laughs> Şöyle bak, hop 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 hop. Geber lan artık, geber. <laughs> Arkadaşlar zırhsız bir şekilde rahat bir şekilde öldürebiliyorum. Şu elimdeki şeyle deneyeceğim, bıçağla deneyeceğim. Al bakalım oğlum. Hop kafana fırlattım.
Baba ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum oğlum. Al bakalım bunları. Hop atıyorum bak sana. Al şu zırhları da. Neyse arkadaşlar son kez kapışıyoruz. Daha sonra artık arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Gel bakalım oğlum. Şu elimizdeki Lucky Sword'u bir değerlendirelim. Al bakalım oğlum. Al lan. Al lan. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.